Selamünaleyküm, merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Birbirinden güzel, birbirinden özel, en etkili, en kuvvetli duaları her zaman olduğu gibi sesli dualar farkıyla siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Yine onlardan bir tanesi arkadaşlar. Evet dostlar, konu başlığımız şöyle: mucize ötesi bir sır paylaşıyorum. Nasibinde olan izler, bolluk, bereket, zenginlik, dilek duası arkadaşlar. Öncelikli olarak arkadaşlar, gece yarısı el ayak çekildiğinde kimsenin olmadığı bir vakitte arkadaşlar iki rekat Allah rızası için nafile namaz kılınacak. Ve seccadeden kalkmadan aşağıdaki dualar sırasıyla ve adedince okunacak arkadaşlar. Ne bir eksik ne bir fazla. Bu dua tertibini yapıp da eli boş çevrilen kimse Allah'ın izniyle olmadı arkadaşlar. Bizzat trilyonluk borçlu olan kişiler borçlarını ödediler. Fakirlikten yakınanlar kısa sürede Allah'ın izniyle servet sahibi oldular. Büyük sıkıntıları olan kişiler bu sıkıntılarını çok kolay bir şekilde Allah'ın izniyle atlattılar. Ev olmayan kardeşlerimiz o sene içerisinde ev sahibi oldular. Her kim ne niyet üzere okursa Rabbim inşallah ellerinizi boş çevirmeyecek dostlar. Gelelim dua tertibimize. Öncelikli olarak üç yüz on üç defa Ya Hayyu Ya Kayyum okunacak arkadaşlar. Sonrasında ise otuz üç defa Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke La ilahe illa ente ya Hannanu ya Mennanu ya Bedi'es semavat vel ardı ya zel celali vel ikram. Anlamı ise Allah'tan başka ilah yok. Ancak sen varsın. Ya Hannan, rahmeti bol. Ya Mennan, nimeti bol. Ya semavat ve arzın örneksiz yaratıcısı ya zel celali vel ikram anlamına gelmekte dostlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.